Bir esnaf arkadaşım geldi. Bir gün dedi ki, hocam dedi bir rüya gördüm. Bir şeyler söylersin belki, bir anlatayım mı? Buyur dedim kardeşim, anlat. Güzel bir rüya görmüş. Manidar. Bir iki veli ziyaretine gelmiş. Dedim şunu bir deneyeyim bakayım. İman kalitesine. Dedim kardeşim çok güzel, çok bereketli bir rüya görmüşsün. Artık ben öyle anlıyorum ki Allah Teala Hazretleri senden namaz ibadetini kaldırdı. Artık namaz kılmana gerek yok. Allah senden razı olsun hocam dedi. Hemen elime sarıldı. Allah senden razı olsun hocam dedi. Cahil. Cahil. İlim olmadığı zaman, sohbet olmadığı zaman, bilgi olmadığı zaman hemen kanarsın. Hemen. Orada desem ki ben senin şeyhinim, hemen teslim olur. Hemen teslim olur. Çünkü cahil. Tam arkasını dönüp gidecekken ensesine yapıştım. Gel dedim şuraya, oturduk orada. on dakika tarif yaptım. Senin gibi bir adamı birilerinin kandırması çok kolay. O kadar kolay ki bir anda ona şeyhim dersin. Hatta zamanımızdaki birçok adamın görmüş olduğu gibi, demiş olduğu gibi peygamberim dersin. Zamanımızda sapkın tarikat grupları var. Ne diyor? Peygamberimiz, son Resul. Televizyon kanalları var. M P L falan diye. Ne diyorlar üstadlarına? Son Resul. Sapmış, bitmiş, kopmuş artık. Allah hidayet etsin bu insanlara. Neden oluyor hocam bu? Bilgi yok kardeşim. Bir adamın, Efendimiz Aleyhisselam'ın tespitiyle söyleyeyim. Cahilin küfre yakınlığı gözün siyahının beyazına yakınlığından daha fazladır. Bak işte küfre girdin. Çünkü cahilsin. Son Resul, son Nebi Muhammed'dir diyor Kur'an. Sen diyorsun ki hayır diyor o Nebi, bu Resul. Benim şeyhim Resul. O Efendimiz Aleyhisselam için geçerli Nebi'ydi o. Böyle bir sapkınlık olabilir mi? Böyle bir cahillik olabilir mi? Cahil olduğun zaman anında küfre girersin. İşin biter. Bismillahirrahmanirrahim. İki gün önce haberlerde seyrettim. Bunu da anlatayım. Çok uzattık bu meseleyi. İki gün önce seyrettim. Şok oldum. Yeni çıktı. Bir şebeke çökertildi. Tak alt tarafta yazıyor böyle. Şebekenin lideri Veysel Karani Hazretleri'nin ruhaniyeti.
Ben bir önceki yaşamımda Veysel Karani'ydim. Öldüm, ruhum bu kişinin üstüne girdi. Şu anda kardeşim sen Veysel Karani ile görüşüyorsun. Eğer bana şu miktar parayı ayarlayabilirsen ben sana bir berat kağıdı yazacağım. Aynen böyle anlatıyor. Bir berat kağıdı yazacağım ve cehennemden kurtuluş kesin olacak. Burası daha acı. altı trilyon para toplamışlar. sekiz kişilik bir şebeke. Hepsi bu kişiye müthiş bir hürmet, saygı gösteriyor. Girdikleri dükkanlardan yahut girdikleri yüksek makamlı yerlerden. Geçerken hepsi hürmet saygı gösteriyor. Onlar da diyor ki ya kim bu? Biraz oturuyorlar, biraz konuşuyorlar. Meğer Veysel Karani'ymiş. Alimin, velinin ruhaniyeti eşkıyaya girdi. Tenasuh, ruh geç, göçü. Bir adam derse ki benim ruhum bir önceki yaşamımda böyleydi, burada böyle, kafir olur. Allah Teala ruh göçünü yani reenkarnasyonu Kur'an'da inkar etmiştir. Böyle bir şey yoktur. Olmayan, Kur'an'ın olmaz dediği bir şeye sen oldu dediğin anda kafir olursun. İşin daha acı boyutu şu. Kandırdığı adamlar kimler? Bakkalı kandırabilirsin. Çantacıyı kandırabilirsin. Arnavut'u hayli hayli kandırırsın. Ama kandırdığı adamlar hakim, savcı, avukat, doktor, öğretmen. Sınıf bu. altı trilyon yani bugünün parasıyla altı milyon T L. Para dolandırmış, en sonunda polis şebekeyi çökertmiş. Şimdi bu adamları nasıl kandırabildi bu? Bana gelse böyle bir adam beni kandırmaya çalışsa. Yahut da bu sohbetlere hasbelkader iki üç yılcık, sadece iki üç sene gelip gitmiş bir dervişe gelse, kandırmaya çalışsa. Vallahi kandıramaz. Bir de ben tekvandocuyum, bir ton dayak yer öyle gider. Kandıramaz. İlim var, bilgi var, deliller var. Her şey açıklanmış. Kur'an, sünnet ve onların peşinde gelen İslam alimleri açık kapı bırakmamışlar. Her şey kapalı. Bunlar da kapanmış kapılardan bir tanesi. Ruh göçü olabilir mi? O velinin ruhaniyeti sana girmiş olabilir mi? Olamaz. Sana başka bir şey girmiştir. Şeytan girmiştir sana. Nasıl kandırıyor hocam bunları? Bilgileri yok ki. Dünya için gerekli olan hukuk bilgisini elde etmişler. Fakat sonsuz yaşam için gerekli olan bir tane bilgiyi öğrenmek için uğraşmamışlar. Vakit harcayamemişler. Talebeleri, öğrencileri yetiştirmek için gerekli olan bilgileri elde etmişler. Bak hayatlarını öğrenci yetiştirerek kazanıyor. Ama kendisini yetiştirme konusunda sıkıntıda. Öğretmensin sen ya. Talebe yetiştireceksin. Hiç insan bakmaz mı Kur'an'ına ruh göçü diye bir şey var mıdır yok mudur? Öğretmensin sen. Avukatsın sen, insanları savunuyorsun. Mahkemede diyorsun ki bu adam masumdur. Yahu yarın öbür gün Ruzi mahşerde mahkemeye çıkacaksın. Seni kim savunacak? Amelin varsa seni savunacak. Yoksa Veysel Karani'nin ruhaniyeti mi gelip seni savunacak?
Bunları bilmediğin zaman bu ilimler konusunda, ebedi yaşama gerekli olan ilimler konusunda kendini yetiştirmediğin zaman rezil olursun böyle. Rezil olursun. Şimdi bu polis bu isimleri ifşa ederse bu isimler kendi meclislerinde rezil olurlar. Neden? Ya bu kadar basit bir konuda nasıl seni kandırabilirler? Sen koca hakim adamsın ya. Allah'tan kork, utan biraz ya. Daha ince girer. Ben şeyhim der, ben veliyim der. Bir de diyor ki berat yazacağım sana diyor. Kağıt yazacağım. Orta Asya'da bin iki yüzlü yıllarda Protestan Katolik meselesinde birbirini kesen kardeşler olduğu dönemde bu Hristiyanların çıldırdığı dönemler. Allah Teala diyor ki Kur'an'da biz onların içine fitne verdik. Birbirlerini kesip duracaklar. Katolik ve Protestanlar Hristiyanlık İsa Aleyhisselam'dan sonra bozulmaya başladığı andan itibaren kitaplarını değiştirmelerinden hemen sonra Allah Teala fitne koydu. Fitne verdi. Nedir bu fitne? Benim mezhebim doğru, senin mezhebin yanlış. Katolik der ki Papa peygamberdir. Protestan der ki peygamber yoktur. O da senin benim gibi bir insandır, dini liderdir. Saygı gösteririz. Sırf bu meseleden ve bu meselenin ana hatlarından itibaren aşağı doğru maddeler gider. Bu maddelerden sebep iki evde oturan kardeşler birbirini kesiyor. Sonra gidip kasaba kardeşinin etini satıyor. Bunlar hep tarih kitaplarında yazar. Neymiş? O kardeşim protestandı, ben Katoliyim. Bana kesmek caizdir. Hala protestan Katolik kavgası devam eder. İskoçya'daki maçlarda her maç öncesinde Celtic ve Rangers taraftarla birbirlerini keserler. Ve bunun bir ibadet olduğunu söylerler. Çünkü ben karşı mezhepten bir adamı kesiyorum. O protestan. O da diyor ki bu Katolik. Kesmek caizdir. Böyle sapkın, böyle cahil insanlar. İşte o bin iki yüzlü yıllardaki sapkın adamların fikirlerine inanan cahiller neyse bu zamandaki adamlarımız da aynen bunun gibidir. O dönemde ne diyorlardı onların alimleri? Gelin kiliseye şu kadar altın bağışta bulunursanız size bir kağıt yazacağız. Bir fermanname. Cennetten yer. Vereceğim bağış ne kadar fazla olursa cennetten kazanacağın yer de o nispette güzel olur. Bu kadar geri zekalı insanlar. Kiliseler para kırdı. Para kırdı kiliseler. Bütün halk zaten aç. Birbirini kesiyor. Böyle kiliselere gidiyorlar. Papazları doyuruyorlar. Para veriyorlar. İşte Allah Teala Hazretleri bu meseleleri Kur'an'da öyle bir net açıklamış ki az bir dünya menfaati karşılığında kitabı değiştirenler, lanete uğrayanlar bunlardır. Kitabı değiştiriyor. Adam diyor ki bu Kur'an'dandır. Bu İncil'dendir. Bu Allah tarafındandır. Sen bana ver altınları, ben sana berat yazıyorum.
Akıllı olmak lazım. Dini bilmek lazım. En önce öğrenmemiz gereken ilim fizyoloji değil. Matematik değil. Kimya değil. Çanta satma değil. En önce öğrenmemiz gereken ilim sonsuz yaşam hak konusunda bize lazım olan ilimdir. En önce bu lazım. Ondan sonra diğerleri. Ben önce bunu bir garanti altına alayım. Ondan sonra diğerlerini alırız inşallah. Onlar kolay. Bu sonsuz yaşamı ilgilendiriyor. Neye benzer? Müslümanın şu sözü yaşamasına benzer. Dünyada mekan, ahirette iman. Müslüman bu atasözüne şöyle der. Dünyada iman, ahirette mekan. Tam tersini söyler. Çünkü dünyada imanı kurtaramayan ahirette mekan falan sahip olmaz. Direkt cehennemi zümeraya, tam cehennemin ortasına atarlar. Ev bark da vermezler. Hani bir çadırım olsun kimse beni görmesin. Çıplak çıplak yanıyorum falan. Ortaya. Akrepler komşusu olur, yılanlar komşusu olur. İçeceği ateşten ilinler olur diyor Mevlamız. Ona zakkum yediririz diyor. Zakkum nedir bilir misin? Cehennemin ortasında dikenli bir ağaçtır. O kişi o ağacın dallarından yemeye başladığı zaman açlığını giderir ama o ağacın dalları onun bağırsaklarını, midesini kopartır ve dışarıya çıkar. Orası öyle bir yerdir. Allah bizi düşürmesin inşallah. Allah'ımız bu memleketin insanlarına dini ilimleri öğrenme kolaylığı versin inşallah. Amin ya amin. Bu sapkınları da helak etsin. Adam Veysel Karaniyim diyor ya. Böyle bir sapkınlık olmaz. Hak Azze ve Celle. Normal bir adama derim ki Allah ıslah etsin de bu adam kullanıyor. İstismar var burada. Tahammül edemiyorum. Allah dostunun adını kullanıyor ve insanları saptırıyor.